Merhaba arkadaşlar, Burak FC24'ten yeni bölüme hoş geldiniz. FC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir arkadaşlar FC oynayamamıştım yoğunluktan ama artık kariyerimize devam edeceğiz. Antalya maçıyla. Ligde de puan durumunda şu an namağlup gidiyoruz. Güzel bir şekilde geçenki City maçının üzüntüsü hala yüreğimizde. Ama bana yazar. Kesinlikle bana yazar. O maçı biz kazanabilirdik. Ben Avrupa maçlarında takımla oynamaya artık dikkat etmem lazım.
A glittering and vital occasion.
Ligde tabi şu anda bizim için çerez olduğu için alıştık buraya ama kulüp yani güçlü değil.
Centered around this game. And hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Takım güçlü değil. Bizim lige yeter. Ben olduğum için o da.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Ama yurt dışında tabii Avrupa'da bu kadroyla bir şey yapman zor. O yüzden bol bol takımı kullanmak lazım.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Neyse, şimdi Antalya maçındayız. Antalya'yı yenip hemen geçeceğiz.
Oh, surely! And a goal!
Derken zaten 2'de bulduk golü.
Just what the fans wanted to see.
Ya şu karakterim çok üstün olduğu için arkadaşlar Süper Lig için artık çok çok üstte.
The ideal way to begin. And back underway, 1-0 it is.
E bir de hangi lige de gitsek artık şampiyon oluyoruz yani. İşte bayağı bir sona geldi.
Balji.
O yüzden bu sezonu geçirip niyetim hocalık kariyerine başlamak inşallah.
Raki.
İyi olacağını düşünüyorum. O yüzden bakalım başımıza neler gelecek.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Şimdi Van der Streek, Rodriguez kaptılar orada topu.
Might work out.
Vurdu ve gol!
It might be. Great reaction from one end to the other.
Antalya 1-1 yapıyor.
They weren't ahead for long, and this match is level again.
Güzel. Biz boş değiliz. Gol de atabiliyoruz diyor Antalya. Peki Antalya. O zaman ceza olarak bu maç size 5 tane gol de. <laughs> Rodriguez, Rakipi,
Zimir Bitki.
Bitki, Kuluniski, Rakipi, Yılmaz.
Raki.
Burak güzel söktü oradan topu.
An inability to keep hold of the ball there.
Buradan da şimdi güzel gidecek. Önüne de açtı da açtı.
Might be able to get in behind the defence.
Harika sokuldu.
Well, it could be on for him here.
Bam diye vurdu ve durumu 2-1'e getiriyor dakika 13'te Burak.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Güzel. Durum 2-1.
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand.
Van der Streek.
Bünyamin Balci.
Bünyamin. Belci.
And it's with Rodriguez.
Rodriguez. Emre Mor güzel müdahale.
Another successful intervention, winning the ball back.
Mert Hakan Djiku'ya attı. Şimdi Djiku'dan Burak. Burak güzel hareket aslında ama orada ufak bir müdahale oldu. Geçemedi. Bulut'un pası. Jaze.
Rakip.
Rakibi. Jaze.
Bulut.
Bulut. Araya girdi, aldı topu.
Really good challenge.
Crespo'dan Yılmaz. Yılmaz topu kaptırıyor. Rakip. Şimdi Maya.
And Maya on the ball.
Kalanoski.
Rodriguez. Burak oraya güzel girdi. İkinci de Bünyamin'den de. Aa, topu aldım sandım la. Alamamışız. Hop, orada bir pas hatası.
An unforced error, you've got to say.
Crespo'dan da pas çok güzel geldi Burak'a. Burak da önüne açtı topu.
And he's through here.
Kaleciyle karşı karşıya. Klas bir vuruş.
In it goes!
Ve sola zımba gibi asıyor Burak.
That will greatly help the cause. Now they only need to keep concentration levels high.
Oğlum ne hızlı bir şut oldu la. Baksana roket gibi vurdum şuradan anasını satayım.
Here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and the finish is clinical.
Don diye. Güzel gol.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Durum 3. Van der Streek.
Now Rodriguez.
Rodriguez. Güzel pas.
Well, they have the ball once more.
Şimdi Burak. Ah ya, şu sağdan atıp soldan geçme muhabbetini denemek istiyorum. Onu bir yapacağız bakalım. O fetişim duruyor.
Raki.
Rakibi. Hatalı bir pas. Mert Hakan. Oradan buraya attılar. Ah yine denedim, yine olmadı. Torpak. Emre Mor. Attı Burak'a. Burak uzaktan.
Can he finish? The save was a good one.
Güzel falso olmadı. Sağdan böyle yapmak istedik, olmadı. Evet, Burak korneri kullandı.
And over comes the corner.
Orta Umut'tan yer ama.
Fantastic effort. He made great contact, but the keeper more than equal to it.
Defanstan kaleye gidiyor top. Güzel de bir korner organizasyonuydu ama olmadı. Becao. Burak Crespo.
Yilmaz.
Yılmaz. Evet, Osayi Samuel.
And it's with Osai Samuel.
Osayi. Oradan bir orta.
Comes to nothing in the end.
Bulut'a gitti. Mert Hakan'dan Crespo. Yılmaz. Şimdi Burak istedi topu ama ona gelmedi.
And he clears the danger.
Burak oradan vurdu ve durum 4-1 sayın seyirciler.
Opportunity here. And you cannot argue with a hat-trick.
5 yapacağım demiştim bu arada.
Simply unstoppable today.
Evet, hat-trick'ini yapıyor yine Burkito.
Blistering first half display, and just look at that score.
Durum 4 oluyor. Kalinowski, Van der Streek. Bitki. Jasa. <laughs> Oğlum nasıl isim ya bu herifin adı? Araya girelim. Kalinowski.
Van der Streek.
Van der Streek. Güzel Mert Hakan.
And a good tackle.
Şimdi Burak oradan topu götürüyor.
Oh, this is looking promising. He's going to have a go here.
Uzaktan bir şut ama kaleci Arjan.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
İyi uçtu la. Şut da güzel olmuştu aslında ama. Evet. Korneri kullandı Burak.
Who can he pick out?
Oha meğer bizim herifin üstüne uçtun lan.
And clearing his lines. Well, that ball looks promising.
Şimdi Burak. Oradan klas geçti.
Well, using the space really well.
Burak açtı.
But now can they push on?
Vaa!
Just witnessed a special moment.
Artık Burak'tan şov varsa. Ana gol bana mı yazdı lan? Nasıl oldu bu? Nasıl la?
Well, he shows a lot of Composure here. He just gets enough on it.
Tamam. Umut Nayır da orada işte.
That's a good finish.
Ha, çizginin içinden vurmuş. <laughs> Oğlum ben öyle bir atmışım ki topu. İçeriye girince top vurabilmiş topa. Vay anasını satayım. Ulan ne gol attım ha.
And so it is, the first half story has been written.
İlk yarı 5 oldu. İkinci yarı bir 5 daha 10 olabilir bu maç arkadaşlar. Antalya Spor diye bir şey yok karşıda çünkü. Gidip gidip atıyorum yani.
And so the second half is underway.
Harbi fantastik bir gol oldu.
They took quite the thrashing in that first 45.
Of, Burak yine.
Can they turn things around now?
Burak yine fena bugün. Askerden yeni gelmiş gibi oynuyor. Torpak. Burak gitti oradan aldı.
Oh, he's lost possession of the ball.
Oradan da vurdu. Oy.
Well, the sheer audacity to chip it like that.
<laughs> Burak nasıl goller atıyorsun sen bugün ya? 6 oldu. Oğlum oradan da o köşeye zor ha, bir şey değil mi?
Well, just look at his vision here. It shows great awareness and his technique is perfect.
Kaleci de ne kötü oğlum. Baksana buradan attığım golü anasını satayım.
What a good goal that is.
Üf. Ana manyak goller atıyorum lan. Evet, durum oldu 6. Antalya Spor şok oluyor şu an. Washington portakalı gibi kestiler Antalya Spor ortadan ikiye.
Bulut.
Fenerbahçe yok ediyor Antalya'yı. Kalunuski.
Rakip.
Rakıp. Yukarı attı Bünyamin.
Binyamin Balci.
Balci. Çok güzel Emre Mor.
And Fenerbahce have it back now.
Yine Burak. Burak bugün Terminator gibi sahada. Aha, kaptırdı topu. Rodriguez. Rakıp. Kalunuski.
Well, there's been so much talk about a potential transfer, but it's potential no more.
Mayer. Yeniden Kalın'ı Bitki'ye.
It's fact.
O sağ yönünde Mayer.
Well, what a bargain this is. He'll bring so much quality to this club, and he's a great character as well.
Bitki, Becao. Rakip ve Emre Mor. Aferin Emre Mor. Ben yanlışlıkla yaptırdım. O yüzden sıkıntı yok. Bugün iyi oynuyor Emre Mor. Memnunum ondan. Arıcan, torpak. Bu torpaklar bizimdir yeğenim.
Rakip.
Rakıp. Bünyamin. At bakalım Emre Mor.
And now their turn to have the ball. Good weight on that pass.
Güzel. Aferin Emre Mor. Bugün güzel şeyler yaptı koçum. Evet, yine fantastik bir gol deneyecek Burak.
Is it going to be?
Hadi be, olmadı.
Splendid defending.
Olsaydı güzel gol olacaktı, adama geldi top. Bitki. Jasa. Bu adamı da her duyduğumda.
And Fenerbahce with the ball again.
Fenerbahçe 6-1 yapıyor durumu. Oyuncu değişikliği de var.
And time for the change now.
Cengiz Ünder oyuna girdi Yılmaz yerine. Cengiz Ünder de Yılmaz'ı da kesersin ya. Sen de arkadaş.
He's in control of the situation.
Gerçi İsmail Kartal olduğu için normal yani. Kadro düzeninde ne bilsin yani.
Bulut.
Normal tabii. CS. CS.
Sander van der Streek.
Şimdi rakip.
Maya.
Mayer. Djiku'nun müdahaleleri var. Yine Mayer'de kaldı. Ama Crespo'dan Mert Hakan.
And very nicely positioned to win it back.
Geriden top Antalya'da. Bitki. Mayer. Mert Hakan aldık topu. Umut Nayir Burak'a doğru gördü. Onu attı Burak oradan.
20 minutes to go.
Aşağı mı sokulacak? Çalım güzel. Asist yok. Gol var diyor Burak.
Well, they've given him too much space.
Vurdu Burak. Kaleci güzel kurtardı Arıcan.
Well, it's great when you can rely on your keeper.
Oh, blocked it!
Umut Nayır'dan garip bir kafa vuruşu. Rodriguez. Güzel pas. Bünyamin Balci.
Plays with a positional sense that is second to none.
Truffert'ten Emre Mor. Emre Mor'dan
This looks promising.
Burak offside'a geçti tabi. Evet, şimdi Burak aldı topu. Bir gol daha geliyor ama havalı gol dediğim gibi.
Preferring to go infield. And a goal here!
Oğlum bak yine garip bir gol oldu. Bir şey değil mi sana?
There it is! They've done it!
Yani bayağı sağlam bir plase golü oldu bu. Dur bir bakalım nasıl attı ayağına bir bakalım.
Well, I have to say, this is a really good goal. He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Bak değişik vurdu bak.
Excellent stuff from him.
Ayak dışıyla o tarafa doğru attı. Oğlum ne goller oluyor lan. Harbiden bugün marjinal goller günüm oldu ha. Bir tane de tam trivela atayım mı? 7 oldu zaten.
Sander van der Streek.
Harbi averaj maçı oldu ya.
Rakip.
Rakip. Kalinuski.
Nicely cut out.
Evet, Burak yine aldı gidiyor.
Good-looking sequence.
Burak.
Gives it a go!
Ah!
And a decent save.
Çok uzak oldu.
Full credit.
Orta kısa.
He's driven in the corner. Well, they couldn't take advantage of the chance.
İyi, bana geldi top yine, güzel. Burak Trivela peşinde, güzel bir açı bekliyor. Hadi be.
And defending as a unit.
Oğlum 6 tane gol attım la. Daha da atacağım ha, bitmese daha da atacağım. 10 olur mu? Herhalde olmaz. Burak'tan çok güzel pas.
And a really good pass.
Emre Mor, ah be.
Nicely cut out.
Evet, artık daha da atmayalım. Yazıktır. 7-1 oldu.
And Rodriguez.
Antalya Spor yok oldu. Antalyalı çocuklar evlerinde şu an ağlıyorlar. Bize bunu niye yaptın Burak diyorlar. Böyle bir şey de olmaz diyorlar.
Bulut.
Yazıktır diyorlar.
Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Aha, Charles güzel kaptı. Emre Mor. Olmadı.
Given away again.
Ve maç bitiyor.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Fenerbahçe. Burak'ın attığı 6 gol. 1 de asist. 7-1 ile maçı kazanmayı biliyor ama gerçekten fantastik bir skor oldu sahada.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
Burak'ın ultra manyak oyunu tabii bugün sahaya damgasını vurarak durumu 7-1 bitirtti. Hoca hala bir şey beğenmemiş, o da komik. Yani 7 tane atıyorsun, hoca diyor ki şu da olmamı. Ya işte düşün İsmail Kartal yani, anlatabiliyor muyum? Ne diyeceksin yani? Evet, şimdi biz bir hemen puanımız gelmiş, onu da bir verelim oyuncu gelişiminden. Yani artık bundan sonra tabii fantezi yapıyorum. Her şeyi fullleme yoluna gittik. Overall'umuzu arttırmak için şunları verdim. 93 okey. Burada mesela orta açmayı verdim bir tane. Bir puan daha var. Ona da böyle yaptım. Ortamızı geliştirdik. Burayı da fulllemek maksatlı yapıyorum yani. Hani şu, bu ikisi, şurası full olsun niyetim var. Ama bunu fullleyeceğim önce, bayağı bir gittik diye. Sonra da buna geçeceğiz falan. Gerçi herhalde o zaman artık futbolu bırakırız. 96 overall yani öküz gibi bir futbolcu olduk. Daha ne yapacağız anasını satayım. Evet, şimdi iç sahada Rize Spor'la maçımız var Kadıköy'de. Bu maçı da yeneceğimizi düşünüyorum. Puan durumunda attığımız gol 32, yediğimiz gol 3. Namalum şampiyonluk geliyor gibi. Belli de olmaz ama büyük oranda durum bunun gibi duruyor. Umut Nayır 69. Fenerbahçe'nin santraforuna bak işte. Düşün Fener'in haline arkadaşlar. Bu takımı ben şampiyon yapacağım yani.
Our camera lens trained on one man.
Ama menajerliğim bence heyecanlı olacak.
Scoring performance when last we saw him. How about on this occasion?
Eğlenceli bir menajerlik izleyeceğinizi düşünüyorum.
And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side of the Bosphorus.
Evet. Maç başlıyor sayın seyirciler.
This is the Asian side, the home of Fenerbahce.
Kadıköy'de namalum Fenerbahçe Rize Spor'la oynayacak.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Ligin yıldızı, dünyanın en iyi futbolcusu Burak. Geçen maç 6 gol attı.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Bu maçta yine bir en az 2-3 gol atmak istiyor.
How do you see the match going, Stuart?
Bakalım bunu yapabilecek mi Rize'ye karşı?
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Jozwiak. Evet, oralarda Joz'da yeniden top.
And that, for me, is the area that's key today.
Verasanovic, Becao.
A good and fair challenge.
İrfan Can'dan top Burak'a geldi. Burak attı pasını Emre Mor. Emre Mor güzel hareket.
Brock.
Burak oradan kendine alan açtı ve oradan da gitmeyi başardı.
No space for them here.
Burak topu kaptırmıyor. Çalımı güzel.
Now he might play with the cross.
İkinci çalımı da oradan atıp golü atmanın peşinde.
And lining it up. It's a perfect challenge.
Aguado ayağına taktı topu, aldı resmen. Garip bir durum oldu.
High pressing at its best.
Evet, Jozwiak.
Well, for Fenerbahce, you have to conclude everything went to plan in their win against Antalyaspor.
Burak'ın müdahalesi taç. Dakika 11.
How will they fare today?
Oh, Burak mükemmel müdahale.
Oh, Derek, can he finish this?
Burak geliyor. Burak!
Nicely saved.
Tarık. Biraz bir sefer hızlı gittik herhalde. Olmadı. Evet, kullanıldı korner.
Played over.
Burak'tan bir voley ama Aguado kafayı koydu.
Not the result from the set piece they were looking for.
Verasanovic'in kafası.
Well, as you can see, when it comes to the hosts, they certainly know a thing or two about scoring goals.
Alo Voin. Aguado.
In fact, Stuart, they have the most potent attack in the league.
9 maçta 32 gol. Oğlum nasıl bir şey olacak lan bu sezon?
Well, in attack, they've been so fluid at the moment.
Kaç gol olacak anasını satayım.
They just know exactly where the next pass should be going.
Becao.
They've got such a great understanding of the game plan, and a lot of credit has to go to the coaching staff.
Evet, şimdi Burak. Offside. Orta geldi. Evet, Burak'tan güzel paslaşmalar ama bir diğer pasta hatası var.
Showing good defensive judgment.
Minçev güzel çalım Ciku'ya.
And he's in.
Minçev ve gol! Rize Spor 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında.
And now they can celebrate.
Bak karşımızda şimdi gol atıyorsunuz, sonra cezalandırmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar.
So underway again here. 1-0 the score.
Rizeli kardeşler, yazık olacak. Yapmayın.
Cengiz Ünder.
Kendinize bunu... Aha, Cengiz Ünder oynatmış hoca. Hayret. Nasıl olur la böyle bir şey?
Umut Nayir.
Umut Nayır. Umut pası.
Pulls it back.
Burak. Laps diye.
A wild effort it was, and probably the less said about it, The better.
Kötü bir şut çekiyor. Evet, durum 23. dakikada 1-0 geride Fenerbahçe. Yoksa surprise motherfucker tarzı bir şey mi yaşanacak? Göreceğiz. İhtimal var mı? Yok.
And Fenerbahce couldn't keep it.
<laughs> Ama olur mu? Olur. Hoyer. Ben Hur. Ali Kululololo. Varasanovic.
Jozwiak
Jožviak diye okunuyormuş. Becao önünde. Garip bir şekilde topu aldı Becao.
couldn't keep it. Seemed to switch off for a moment, and now a throw in.
İlk yarı hala gol yok Fenerbahçe'de, Kadıköy'de. Zayt pasını attı buraya. Burak Emre Mor'la oynadı.
Emre Mor.
Emre Mor'dan da Burak. Şimdi Burak.
It is a decent-looking attack here.
Ben buradan gittim hacı diyor. Golü attım hacı diyor.
And they've done it!
Durum 1-1.
The speed of the game once again. Exhilarating.
1-1'i getirdi Fenerbahçe. 31.
So underway again following the goal that made things level.
dakikada. 31 31 31. Burak'ın oradan harika müdahalesi. Kaptırdık ama top yine bizde.
Cengiz Ünder.
Cengiz, Umut. Umut'tan Burak.
Nicely timed tackle.
Kaptırdı. Burak yine bir müdahale ama Yozviak'ta kaldı top. Yozviak önünde Fenerbahçeliler var. Aradan çıkarttı. Aguado oradan daha Şahin.
Şahin.
Nasıl lan Şahin deniliyor da bana niye Şahin denmiyor anasını satayım. Buna bakacağım.
He might be able to profit from the wide position.
Yozviak.
Cuts it back.
Varasanovic güzel.
Tremendously strong in the tackle.
Şimdi Burak. Burak attı pasını geriye, bir daha istiyor.
Emre Mor.
Burak bir daha verdi. Oradan da aldı.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
Burak çok klas hareketler. Bir şekilde oradan
Miha Zajc. Umut Nayir.
zorluyor Umut. Burak, Burak! Kaleci Tarık.
Well, I was on the cusp of saying he's at it again.
Ne pozisyondu be.
It looked as though he might score again.
Şimdi korneri kullanıyorlar.
Well, he's certainly looking sharp today. That could easily have been his second there.
Burak oradan vurabilecek mi? Aguado defansta çok dikkatli.
Not away completely.
Emre Mor'dan Burak. Burak topu geri çevirdi. Burak bir daha çevirdi. Önünde rakipleri çok. Kendine alan yaratmaya çalışıyor.
And still looking for space.
Topu çevirdi, evirdi, çevirdi. Sokuldu, vurdu.
Is this the moment?
Ve golünü attı. 45+1'de durum 2-1.
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Zorladı, zorladı ve becerdi. Biraz fazla zorladık ama neticede biz istatistik kasıyoruz moruk.
So the ball is rolling again. 2-1 the score.
Her ilk yarıda 2-1'e getiriyor Fenerbahçe durumu.
What's going to happen next?
İkinci yarıda bir iki gol daha gelip 4'te bu işi bitirmek istiyor Fenerbahçe.
And the whistle is sound. Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Evet, Umut. Burak çok klas. Burak harika gidiyor. Burak topu bırakmıyor hiçbir şekilde. Oradan da vurdu ama Tarık'ta kalıyor top.
And he takes on the shot. Priority was to hang on to the ball, which he did.
Aha Burak yine. Burak olmadıysa bu olsun dedi ama.
Well, decent effort, but not quite on the target.
Sıyırdı gitti. Lan güzel de aldık orada topu ama.
And with play stopped, they will Make the change now.
Evet, Gil girdi oyuna. Emre Mor çıktı. İyiydik la biz Emre Mor'la. Güzel paslaşa paslaşa gidiyorduk Emreciğim.
Oh, that's an interesting pass.
Cuy. Alavala win. Cuy.
Delivering it into the box.
Oy. Vay, tehlikeliydiniz.
Able to close down the shot.
Şimdi sıra bende.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Adım tehlike, soyadım bomba. Cuy. Minçev. İrfan Can. Burak indirdi. Osayi.
Brock.
Şimdi Burak.
And the challenge halts them in their tracks.
Aa! Yerde kaldık. Aravoyin.
Jozwiak.
Jojviak. Aguado.
Nice looking pass.
Bugünün etkili isimlerinden biri Aguado.
So it's going to be a goal kick here.
Top direkt dışarı çıktı.
And it is substitution time at this juncture. Not just from one side, but from both.
Elif Elmaz mı bu? Hangi elmaz bu? Normal bir elmaz girmiş oyuna. Bartu'dan top geldi.
Adrien Truffert. Can he find the right pass?
Evet, Burak çok klas döndü kendi etrafında da topu çıkarmayı başardı Cengiz Umut ve 3 alıyor.
Well, nothing comes of it. It looked promising. Can he put it away? And a goal to increase their advantage to 2 overall.
Çevir çevir, karıştır karıştır hareketini yapıyorduk tam.
A little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
Evet, durum 3 oldu. İş bitti. Aguado. Hat-trick yapayım bari de en azından namımız yürüsün.
What can he do with it now?
Sana hastayım anla sana.
Can they create something?
Bişk.
And he's in the goal and made it a hat-trick.
Haydi bu kadar. 4 geldi.
Absolutely unplayable today.
Woo!
What a performance!
Önümüze gelene basıyoruz.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
Aguado.
4-1. Keeping possession of the ball with authority.
Hop, çok güzel müdahale.
Well, that's the end of that move for now.
Charles. Truffert. Bartu. Ama kötü oldu. Alovoyin. Cuy.
He has teammates around him.
Zekiri.
Shaping to shoot. Reading it well.
Kardeşim onun gidip alman lazım be oğlum oradan.
Couldn't quite hang on. And a goal at the second time of asking, but the keeper has let his team down.
Yediğin gole bak İrfo. Yenir mi lan bu? Bok gibi gol yiyorsun be koçum. Evet, ceza geliyor.
So the current scoreline, 4-2.
Ceza mı yar ceza mı? <laughs> Evet, Burak yine sahada dansa devam ediyor.
Might lead to a chance.
Baker diye birini almışlar.
Could be.
Kimmiş lan bu?
Strong hand on that one.
Baker. Kim acaba bu Baker? Ya da vardı da ben unuttum mu acaba?
Well, I have to say, that was a fine save, which just about keeps this game alive.
Anıl güzel kesti.
15 minutes left for play.
Pastacı bir adamımız var, Baker.
And the referee playing advantage. Now, let's see what they can do here.
Zekiri.
Minçev.
How about the cross?
Varasanovic. Bartu.
Spot on with that tackle.
Charles ve top çıktı. Ama geri kaptı Aguado. Aguado bugün benim belalım oldu.
He fancies it.
La İrfan Can oğlum neler yapıyorsun ya sen?
Ball is loose.
Sen neler yapmaktasın yeğenim?
And I think the threat has been averted.
Oo, hareketi kes. Hareketi kes. Hop. Hop. Ah.
Being pressed hard.
Hop. Hadi bakayım gelin gelin alabiliyorsanız gelin.
So almost at full time, and the home side very much in command.
Hop.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Bana geri at, bana geri at. Salak. Ulan pastacı.
Well, I think the scoreline reflects the difference between the two teams. For most of the game, they've dictated the play and they've created some really good chances.
Minçev. Uy.
I think it's been an excellent performance.
Oyer. Burak. Gel de benden top al. Aldım. <laughs> Adamdan diye alıverdi anasını satayım, ağzıma soktu ayağını. Aguado. Güzel.
And in the right position to read it.
Dun dun du du dun. Du dun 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 du dun dun.
Good run, very much in control of the situation.
Dış. Hop. Hadi be.
If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
Oh, olmadı. Evet, maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
Fenerbahçe 4 golle yine galip gelmeyi beceriyor sayın seyirciler.
And the home fans are going to be
Önümüzdeki bölümde görüşeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Size için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.